Çalan düdük ve karşılaşmaya Galatasaray başlıyor. Emre Tosun sol kanada döndü. Yavuzhan. Yavuzhan pası isabetsiz. Girdi karaya, kazandık topu Berk Yıldız'la. Berk. Berk kaptırdı. Kendi mücadelesini sürdürüyor. Berk kazandı topu. Hüseyin Altuntaş ceza sahasında. Hüseyin vuruşunda kaleci. İkinci pozisyon Hüseyin takip ediyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Hüseyin Altuntaş. bir sıfır öne geçiyoruz Fenerbahçe karşısında. Drogba sevinciyle Hüseyin golünü kutluyor. Galatasaray bir sıfır önde Fenerbahçe karşısında. on altıncı golü ligde Hüseyin'in ceza sahası içinde kendi pozisyonunu yarattı bir bakıma. Pozisyonu takip etti. Kaleciden dönen topu ağlarla buluşturdu Hüseyin Altuntaş ve Galatasaray'ın bir sıfır öne geçmesini sağlıyor. Florya Metin Oktay tesislerinde Hüseyin Altuntaş. Hızlı başladık mücadeleye. U on dokuz Elit Akademi Ligi'nde Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Gol Hüseyin Altuntaş. Uzun bir top. Tunağan hareketlendi o noktaya. üç Fenerbahçeli arasında Caner de vardı. Şimdi Savaş geriye döndü. Kalecisi Anıl'a. Fenerbahçeli oyuncular yarı sahasından paslaşarak çıkmayı düşünüyor. Bir müdahale var orada. Birhan girmek istedi araya. Kontrolü yetersiz. Şimdi Burak Yılmaz hareketlendi o noktada. Melih Okutan'la birlikte Melih'te kaldı top. Burak Yılmaz karşısında. Melih top hala kendisinde. Melih'in içeriye çevirdiği top. Dikkatli olmamız lazım. İsmail Çipe atak devam ediyor. İsmail kalesinde dikkatli, arka direğe açılan top. Ve beraberlik sayısı geliyor Fenerbahçe'den. Sarı lacivertler Bertuğ'la uzun bir pas gönderdi. Yarı sahamıza dikkatli olmamız lazım bu dakikalarda. Ceza sahası içinde Fenerbahçeli oyuncular da bir hayli fazlasıyla geldiler. Bu arada orta şut karışımı bir top. Rüzgarın da etkisiyle ağlarımızla buluşuyor sayın seyirciler. Caner'den sol kanada gelmek istediği bir top. Sonuç yok. Mehmet, Mehmet Bayram. Mehmet Bayram. Uzun bir top. Berk Yıldız'ın koşu alanında. Berk. Berk hareketten top önde kaldı. Tunan girdi araya. Tuna'nın aşırtma vuruşu. Tunan vuruyor ve top ağlarda. iki iki. Tunan Ergül fırsatçılığını konuşturdu. Berk'in sürüklediği topta topu ağlara gönderdi. Tunahan'la skoru iki iki yapıyoruz. Tunahan Ergül ilk yarı bitmeden bu maçta golüm var dedi ve topu ağlara gönderdi. Skor şimdi iki iki. Tunahan Ergül ilk yarı bitmeden bu maçta golüm var dedi ve topu ağlara gönderdi. Skor şimdi iki iki.
Berk'in fırsatçılığı. Topu sürüklüyor Berk. Atan sürüklüyor. Ve Tunahan son anda Anıl'ın önünde topa müdahale ederek aşırtma bir vuruşla Fenerbahçe ağlarıyla buluşturuyor. Skorda iki ikilik denge var. Savunma girdi araya Çağrıhan'la ve karşılaşmanın hakemi Gökhan Esen ilk kırk beş dakikayı sona erdiren düdüğü çalıyor. Mücadelenin ilk yarısında Altuğ Taş'la öne geçtik. Sonrasında Fenerbahçe, Noyan Taşbaş ve Bertuğ'la bulduğu gollerin ardından iki birlik üstünlüğü yakaladı. Ve Tunahan Ergül fırsatçılığını konuşturarak skora denge getirdi. Florya Metin Oktay tesislerinde U on dokuz Elit Akademi Ligi'nde mücadelenin Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasının ilk yarısı iki iki beraberlikle sonuçlanıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında yeniden sizlerle birlikte olacağız. on bir numaralı formasıyla Çağrı oyuna giriyor Sarı lacivertli takımda. Altuğ'la öne geçtik onuncu dakikada. on altıncı dakikada Fenerbahçe'nin eşitlik golü geldi. otuz beşte Fenerbahçe iki bir öne geçti fakat otuz dokuzuncu dakikada Tunahan Ergül takipçiliğini gösterdi ve topu ağlarla buluşturdu. Skoru iki ikiye getirdi. İkinci yarı başladı mücadelede. Dikkatli Burak. Kafalardan seken top Enes kontrol etti. Kalecisi İsmail'e kadar döndü. Baskı var İsmail'e. İsmail bekletmeden uzun oynadı ileriye. Berk hareketlendi o noktaya. Kafayla karşıladı. Karahan. Çağrı. Girdi kaleye, kazandık. Berk üç Fenerbahçe arasından çıkarmak istedi topu Ramazan'da kaldı. Bertu. Dikkatli olmak gerekiyor. Ramazan savunmamızın arkasına sarktı. Emre Tosun arka direkte Melih sert bir şut top ağlarda. Şimdi Mehmet. Mehmet'ten Enes. Mehmet Bayram. Batuhan. Yavuzhan. Berk. Yavuzhan. Paslaşmalar oldukça güzel. Ceza sahası içinde Altuğ. Altuğ orta pozisyon aradı kendisine. Bir köşe vuruşu daha kullanacağız. Enes Yılmaz hareketleniyor. Köşe gönderine doğru. Enes Yılmaz topun gerisinde. Ceza sahası içi kalabalık. Enes orta ceza sahasında. Gol pozisyonu. Gol. Evet gol. Top ağlarda. Top çizgiyi geçiyor. Üçüncü golü buluyoruz Fenerbahçe kalesinde. Köşe vuruşu kullanıldı. Çevrilen top çizgiyi geçiyor. Karşılaşmanın hakemi yan hakeminin de ikazıyla golü veriyor. Ve skorda üç üçlük eşitlik var. Beraberlik var. Galatasaray golü buluyor. Enes Yılmaz'ın kullandığı köşe vuruşunda Altuğ o noktada topu takip etti. Vuruşunda top çizgiyi geçiyor ve skorda üç üçlük beraberlik var şimdi. Yeniden başladı mücadele. Aynı çocuklar. Bu dakikalarda bulunacak bir gol. üç puan demek. Mehmet'le kazandık topu. Etkili geliyoruz. Mehmet bir an ayağından sektirdi. Şimdi Altuğ. Altuğ faul diyor karşılaşmanın hakemi. Mehmet Bayram'ın yaptığı harekete. Enes. Güzel paslaşmalar. Batuhan sağ kanatta, sağ çizgide. Batuhan çıkmadan kontrol etti. Batuhan rakibini zorluyor. Batuhan. Batuhan top hala kendisinde, ceza sahasında Batuhan içeri çevirdi top. Açılan top ve gol! Ve gol! Ve gol! Altuğ Taş! Altuğ Taş topu ağlara gönderiyor. Batuhan sürükledi atağı. Çizgiden ceza sahasına girdi. Atağı devam ettirdi. İçeriye çevirdiği topta Altuğ Taş müsait pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Galatasaray dört üç öne geçiyor Fenerbahçe karşısında Altuğ Taş'ın attığı golle. Mücadelede son anlar. Baskımız vardı. Golü aradık. Golü istedik ve Altuğ'la o golü bulduk. Perdeyi açan isim Altuğ Taş. Dördüncü gole de imza atıyor. dört üç öndeyiz mücadelede. Bir oyuncu değişikliği Fenerbahçe'de. Birazdan işaret edilecek. Enes Yılmaz. Samet. Birazdan karşılaşmanın sonuna. Evet. Beşinci golü arıyoruz ve buluyoruz. Altuğ Taş hat-trick yapıyor. Altuğ'un golü. Skor beş üç. Altuğ Taş perdeyi açan isimdi. Bir kez daha Fenerbahçe ağlarını havalandırıyor. beş üç değerli izleyiciler. Florya Metin Oktay tesislerinde beş üçlük üstünlüğümüz var. Altuğ Taş kendisinin üçüncü, takımının beşinci golünü Fenerbahçe ağlarına gönderiyor. Birazdan bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Gökçen Gelmen dört numaralı formasıyla oyuna dahil olacak. Biz o değişikliği anlatırken Altuğ bir kez daha rakip fileleri havalandırdı ve skoru beş üç yaptı değerli izleyiciler. Florya Metin Oktay tesislerinde iyi futbolun karşılığını, güzel futbolun karşılığını gollerle ve gelecek olan galibiyetle alıyoruz sayın seyirciler. beş üçlük üstünlüğümüz var mücadelede. Maçın ardından U on dokuz takım, takım antrenörü Saffet Akyüz ve kahramanlarla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Mücadelenin ardından canlı yayınımız devam edecek. Bizden ayrılmayın. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Gökçen Gelmen oyuna girecek. Galatasaray beş üç önde Fenerbahçe karşısında. Altuğ Taş Mükemmel futbolunu gollerle süsledi. Hızlı çıkmaya çalışıyor Sarı Lacivertler. Emre Tosun girdi araya, kazandı topu. Şimdi Çetin, Çetin yerde kaldı. Devam diyor karşılaşmanın hakemi. Son dakikalarda müthiş bir mücadele var. Girdi araya Gökçan. Oyuna sonradan dahil oldu. O da Tunağan'ın yerine dahil oldu. Topu taca gönderdi. Bertu. Bertu. Karşıladık Bertu. Savaş'ın ileriye gönderdiği top Caner. Top bizde kaldı. Bir gol daha istiyoruz dediğimiz anda mücadeleyi sona erdiren, mücadeleyi bitiren düdük geliyor Gökhan Esen'den. Florya Metin Oktay tesislerinde mükemmel bir derbi mücadelesi izledik değerli izleyiciler. Altuğ Taş perdeyi açtı. bir sıfır öne geçtik Fenerbahçe karşısında. Sonrasında Sarı Lacivertli'nin iki golüne engel olamadık. iki bir Fenerbahçe öne geçti. otuz dokuzuncu dakikada Tunağan sahneye çıktı. Ve ilk yarıyı iki iki bitiren golü kaydetti. Kaleci Anıl'ın üzerinden gönderdiği aşırtma vuruşla. Galatasaraylı futbolcuların sevinçleri şu anda ekranlarda. Sevinmek onların hakkı. İkinci yarıda oyuna etkili başladık. Hızlı başladık. İyi başlayan taraf bizdik. Ve galibiyeti de şu anda hocaları Saffet Akyüz'e paylaşıyor Galatasaraylı oyuncular. Çok renkli görüntüler var Florya Metin Oktay tesislerinde. Omuzları alınıyor Saffet Akyüz. Bu güzel görüntüler Florya Metin Oktay tesislerinde U on dokuz takımımız beş üçlük galibiyetin sevincini doyasıya yaşıyorlar Florya Metin Oktay tesislerinde.